Herkese pazar gününden günaydın. Bugün kızım benden pankek istedi. Ne yapayım kızım dedim. Anne pankek yap dedi. Yanına da şimdi kızıma yumurta haşlıyorum. Kendime de biber kızartacağım galiba. Sabah, e, dün gece eşim eve gelmedi. Yılbaşından ötürü biraz yoğun çalışıyorlar. E, sabah biz on gibi kalktık. Eşim de on gibi geldi. Bize ekmek almış, simit almış. Ponçik ekmek falan almış Alya'ya. Ama benim kızım krep, ay, pankek istedi. Ben de şimdi kendime şeyin yanına, simidin yanına herhalde biber kızartırım, bilmiyorum. Ona henüz karar veremedim de. Şu kızıma minik minik pankekler yapayım. Ağız tadıyla yesin. Hı, havamız, ee, birazcık bozuk. Soğuk yani. Yağmur falan da yok ama çok soğuk. Güzel bir kahvaltı yapalım. Sonrasında da, e, mutfak temizliğine devam. Ya ne kadar ponçik oldular. Çok güzel. Vallahi çok güzel oldu. Ay bunu artık alayım ben. Alyoş'umun tabağına toplayalım. Çok güzel oldu. Pofidik pofidik. Hı. Nazar ettim kendi kendime. Bunu biraz fazla pişirmişim. Şunlar tam ideal oldu da. Ben de tam üç tane pankek tavası var arkadaşlar. Pankek olarak üç tavam, e, krep olarak iki tava oluyor yani. Bir tanesi böyle bölmeli biliyorsunuz. Bu Apilla mıydı? Öyle bir markanın. Onu genelde böyle tatlılar yaparken kullanıyorum. Bu gelin bohçası falan diye bir tatlı var. Onda böyle bütün pankeklerin minik minik ve şey olması gerekiyor. Aynı boyutta olması gerekiyor. Onu onda kullanıyorum aslında.
Sonrasında Lava'nın döküm tavası var. Pankek tavası. Bir de bu var. Valla üçünden de çok memnunum. İyi ki almışım dediğim tavalardan. Şöyle artan fazla gelen pankekimi de şu şekilde tabağa koydum. İsterse yer, biraz soğumasını bekliyorum. Eğer yemezse streçleyeceğim. Ee, çatalını koyayım kızıma. Şimdi bir ayran yapacağım. Salatalığım kalmamış. Ailede çok her şeyi yiyen bir çocuk olmadığı için e, bunlar onun için yeterli. Şöyle kızıma birazcık kefir ekleyeceğim. Patini çeker misin perdeden? Çek patini çek. Oğlum. Heh, tamam anneciğim. Kızdın mı bana? Koca patili seni. Seni koca patili seni. Dışarıyı mı izliyorsun? Hava kapalı. Günaydın. <laughs> Bak lokum da orada muhtemelen. Ya sizi yerim. Sizi yerim. Hmm. Eşim şöyle gelirken simit almış. Simit de bekleyince güzel olmuyor ya. Sonrasında bana tam buğday ekmeği almış. Ama ben ekşi mayalı seviyordum. İki çeşit varmış, bilmiyordum. O da normal mayalısından almış. Of, bu da çok güzel kokuyor ama ekşi mayalısı harika. Bir sürü ekmeğimiz oldu. İnşallah tüketebiliriz. Şimdi biber kızartıyorum. Biber kızartması, bir de simit yiyeceğim. Kahvaltım bitti arkadaşlar. Şöyle son bardak çayımı içiyorum. Simitle e, biber kızartması yedim. Yanına başka hiçbir şey yapmadım. Vallahi tek başıma olunca böyle oluyor. Bir de Ali ayrı bir menü isteyince kendime çok fazla bir şey koymuyorum. İşte kahvaltılıkmış, domates salatalıkmış çok koymuyorum.
Havamızı da göstereyim. Şu keyif çayımı içeyim, kalkalım. Hava ne kadar karanlık görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi e, robota yatak odasını süpürttürüyorum. Ben de bir yandan kızımın nevresimlerini değiştirdim. Bizim nevresimlerimizi zaten yeni değiştirmiştim de kızımınkini değiştirmemiştim. Şimdi çarşaf marşaf hepsini hallettim. Yorganını e, düzleyeceğim. Hmm.
Şimdi arkadaşlar şöyle bozulmamış ama bayatlamış ekmeklerim var. Onları kızartıp galeta yapacağız. Yani ziyan olmasın. Şöyle küçük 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 dolaba koyuyorsunuz. Hiçbir şey olmuyor buna. Artık bana dışarıdan galeta unu almak çok saçma geliyor. Hiçbirimizin yani evde ekmeği bayatlamıyor mu? Bayatlıyor. Çöpe gidene kadar. Ki ben zaten çöpe atmıyorum da ayrı mevzu. Böyle değerlendirilmesi güzel. Bence yeter ya. Çok da koymayalım. Şunu da ikinci postada kızartalım. Önce şunu şöyle bir atayım. iki yüz derecede kızartıyorum. Birazdan çıkar. Bunu sonra blenderdan geçirir, geçiririz. Güzelce bir galeta yaparız. Şöyle benim ütü suyum var. Kaynamış suyu ütü suyu olarak ayırıyorum. Ekmeklerim oldu. Hemen şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde.
Şimdi en son tezgahımın bu kısmını da sildim. Şu standı yıkadım arkadaşlar. Şunları da sildim. Zaten ben baharatlıklarımı bittikçe sürekli yıkayıp yenisini koyuyorum. O yüzden sırayla hepsi yıkanıyor yani. Şu çiçeği de <laughs> bir oraya alıyorum, bir buraya alıyorum. Ee, şu ım, doğalgaz borusuna bunu saçağı falan sardım ya arkadaşlar. Bununla bu uyumlu olur diye düşündüm. Bu arada şurayı çok dağınık bulanlar var. Bunlar benim en sık kullandığım şeyler ve dolapta, çekmecede aramak istemiyorum. O yüzden elimin altında olması için buraya koyuyorum. Yoksa hepsinin rengi farklı, biraz böyle şey duruyor, dağınık duruyormuş gibi ama benim kolayıma bu geliyor. Yani en kolayı neyse benim için o en güzelidir. O yüzden burası böyle duracak yani, yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlarım alt dolaplarımı sildim. Sadece bir gözüm kaldı. Orayı size göstereceğim. Ama şunlar hep böyle yarım kalmış. Bakın. Kırmızı mercimek yazıyor. <laughs> Kırmızı mercimek yazıyor. Ee, şey bulgur var. Çiğ köftelik bulgur. Onu çıkaralım. Bunu tamamlayacağım. Burada kısırlık bulgurum var. Şöyle. Bunu tamamlayacağım. Burada da pilavlık bulgurum var. Bunu da tamamlayacağım. Üstünü tamamlayalım. Her şey böyle nizami olsun. Geldim. Şimdi o kadar çok paketli ürünüm varmış ki. Şimdi önce bulgurdan başlayalım. Bir de en azından neyim var neyim yok bilirsem ona göre alışveriş yaparım. Lütfen. Sığmalısın. Başka bir kaba daha koyamam. Vallahi olmadı arkadaşlar. Arttı ya. Tüh. Neyse. Şimdi bunu bir ayar. Bak bunun devamı yokmuş. Ben var zannediyordum. Bundan başka yokmuş. Ama bunun devamı var. Hem de bayağı bir var. Bunu çok almışım mesela.
Ucu ucuna oldu. Şimdi arkadaşlar benim şöyle iki bölmeli bir kabım var. Bir tarafında sarı mercimek var. Bir tarafına da artan bulgurumu koyacağım. Sarı mercimek sadece bu kadar kaldı. Başka yok. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar flaşı açtım <laughs> çünkü alt kısım biraz karanlık. Burası benim balkonumun hemen yanındaki dolabım. Ben burayı erzak dolabı olarak kullanıyorum. Kışın burası soğuk oluyor. Şimdi şöyle mercimeğimi koydum. Şöyle çayımı da şöyle ekleyeyim. Bir dizayn yapacağım da nasıl yapmam gerektiğini bilmiyorum. Şöyle bir cipsim var. Şöyle de paketli var. Burada bunu üzerine koyalım. Şu şekilde. Şimdi şöyle göstereyim. Yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Ee, şu kızartılan cipsi oraya koydum. Şekerimi buraya koydum. Şu bulgur ve mercimek karışımı minik olduğu için yer kaplamasın diye bunun üzerine koydum. Ağzını kapatayım. Şurada şey var. Hibiskus var. Hibiskusun acaba bunu, bunu mu hibiskusun üzerine koysam? Şöyle yapalım. Şu bulgurumu şöyle yapsam. Bu hibiskusu bunun üzerine koysam mesela bu şekilde. Yani mantıklı oluyor gibi. Şurada bir paket şu şekilde çayım var. Ha, şurada diğerleri de var, onları da getireyim. Şimdi bunları böyle yan yan koymaya çalıştığımda şunlara yer kalmıyor arkadaşlar. Bunlar sığmıyor. O yüzden de bu şekilde bir deneyeceğim. Şimdi böyle yapmamın amacı e, her şeyi böyle yan yan koyarsam şu saklama kaplarını sığdıramıyorum. O yüzden de bazılarını yan, bazılarını böyle paralel koyuyorum. E, böyle deneyeceğim yani. Sonrasında başka bir şey kalmadı herhalde. Şu var. Bunda birazcık tuz var. Yani bu da bitebilir. Şu şuraya sığmıyor. Bunu nasıl yapsak acaba?
Bunu da böyle yapsak. Şunu şuraya sıkıştırsak. Ya da şöyle yapsam. Sığmıyor. Bu böyle kalacak artık. Şuraya bir şey sıkıştıracağız. Aslında bu tuzu da doldurmam lazım da bitsin de yıkayayım onu bir. Şurada toz biberim var. Sonrasında bir şişem daha var ama bak bu şeker olmuş. Bu şekilde bir düzeni sağlıyorum bakalım. Hala flash açık. Neyse. Burası böyle biraz karıştı. Şimdi ben bunları güzel düzenleyeceğim. En son şurayı silmek kaldı. Burayı bu şekilde yaptım. Bu şekeri de artık arttığı için başka bir şey koymak istemedim. Bu şekilde kalsın istiyorum. Burayı güzelce şu noir'la bir düzenleyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi burası da böyle oldu arkadaşlar. Biraz sıkış tıkış oldu ama yapacak bir şey yok. Şu Vip Ahmet'in bütün kaplarını böyle dizdim. İçinde boş olanlar da var ama temizlenmiş, yıkanmışlar. Mesela şu yıkandı ama içine muhtemelen ben bunu zerdeçal ya da köri koydum. O yüzden lekesi kaldı. Ama temiz yani. Ee, şu maş fasulyesini bu kaba koydum. İçine de kağıdını koydum ki bazen ne olduğunu unutuyorum. Eşimin bitmek bilmeyen kış çayları. Bakın o kadar çok çay alıyor ki, çay çeşitlerini alıyor ki. Normal çay içmeyi sevmiyor. O yüzden kış çayı, kuşburnu, bilmem bir şeyler. Burası aynı şekilde, şu altta var. Yani ev çay çeşidiyle dolu. Ama çay içtiği de yok. O da ayrı bir mevzu. Neyse çok şikayet ettim. <laughs> Bu şekilde arkadaşlarım burayı bu şekilde düzenledim. Şimdi artık burayı da kapatıyoruz. Bitti. Aliye'yi uyuttum. Duşunu aldırdım. Güzel dişini falan da fırçaladı. Şimdi benim için artık çay zamanı. Doğalgaz yanmasına rağmen hem de bizim ev genelde çok sıcak olmasına rağmen hava çok soğuk. Üşüdüğümü hissettim. Ellerim falan o kadar soğuk ki şu anda buz gibi yani. Şöyle battaniyemi aldım. Buraya da kuruldum. Birazcık televizyon izleyeceğim. Çerezimi aldım, tofemi aldım. Bunu eltim getirmiş Almanya'dan. Hiç sonum falan yok. O kadar yorgunum ki. Bunları yiyeceğim. Şuradan da biraz B K M'yi açacağım. Biraz güleyim. Gülmeye ihtiyacım var çünkü. Sabahtan beri Instagram'da çok duygusal Videolarla karşılaşıyorum. Birazcık mutlu olayım istiyorum. <laughs> Şimdi benim minnoşlarım bakın. Lokum şuracıkta. Siz latteyi görmüyorsunuz. Latte de şurada bir yerde. O da orada bekliyor. Liloşum yemek yiyor. Kızım uyudu. Mis gibi duşunu aldı. Allah'ım gerçekten huzuru çok uzakta aramaya gerek yok. İnsanın şurada oturup <clears throat> çay içebilmesi bile gerçekten büyük mutluluk. Videomu burada kapatıyorum. Ee, şu gece lambamın şarjı. Şurada eteğimi astım. Bu scuba beyaz eteğim var ya, onu yıkamıştım. Flaşı açtım çünkü gece lambamın şarjı bitiyor. O yüzden aydınlatmıyor. Videomu burada kapatıyorum. Yarın güzel bir gün olsun. Güzel bir güne başlayalım inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki vlogla görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.